My knowledge of Islam through the Gulen movement has uh, greatly increased, particularly um, understanding uh, its desire for dialogue, its desire to interact with, with all people, that it's, it's a very embracing, uh, very hospitable uh, religious tradition.
Hizmet Hareketi sayesinde İslam'ı çok daha derinden tanıdım. Özellikle de diyaloğa olan iştiyakını, insanlarla etkileşmeye olan iştiyakını gördüm. Oldukça kucaklayıcı ve açık fikirli bir gelenek olduğunu gördüm.
Islam, the less tolerant they are of Christians. So uh, knowledge is so important to break down people's homes and you interact with them over a meal. You learn a lot about not just the person, but the things that they value. We give from what we've been given. God has given us things. We want to help those who have not been given, you know, given as much. My name is Doctor James Puglisi, and I work at the Campus Ministry Office at Saint Edward's University in Austin, Texas, a Roman Catholic uh, university.
İsmim James Puglisi. Texas'ın Austin şehrinde bir Roma Katolik Üniversitesi olan Saint Edward's Üniversitesi kampüsünde dini hizmetler veren birimde çalışıyorum.
And I also serve on the advisory board for the Dialogue Institute of the Southwest here in Austin.
Aynı zamanda Austin şehrinde bulunan Güneybatı Diyalog Enstitüsü'nün danışma kurulunda görev yapıyorum.
I have not had the opportunity to meet Mister Gülen. I would like to. Uh, he actually lives in my home state, Pennsylvania.
Sayın Gülen'le tanışma fırsatım hiç olmadı fakat bunu çok isterim.
Um, but uh, from the from the writings I've been able to enjoy from his uh, that he's written, I've uh, I find appreciation for his uh, what he his the intellect that he brings to the interfaith movement, his um, promotion of uh, citizenship, I believe, uh, people being involved in their communities, uh, whether it's, you know, from their faith perspective, it's Islam, Christianity, Judaism, whatever, but uh, that we bring our values into uh, our life in the community, and then that's a good thing.
Benim memleketim olan Pensilvanya'da yaşıyor kendisi. Yazılarını büyük bir keyifle okuma imkanım oldu. Dinler arası diyaloğa getirmiş olduğu entelektüel gücü takdir ediyorum. İslamiyet, Hristiyanlık ya da Musevilik olsun, insanların inançlarından ileri gelen bir duyguyla, içinde bulundukları toplumlarda aktif bir rol üstlenmelerini, iyi bir vatandaşlık sergilemelerini teşvik etmesini takdir ediyorum.
Um, uh, we are all value-centered people.
Sahip olduğumuz değerleri topluma yansıtmayı teşvik ediyor.
So I, I find that uh, a very positive thing about him.
Bu çok güzel bir şey. Hayatımızın merkezine değerlerimizi yerleştiren insanlarız.
Um, his own personal history is actually very similar to the, the founder of our university, the religious order that founded our university, uh, both wanting to uh, promote education in, in a time of transition within their country, um, and, and just wanting to help their country evolve and grow and, and enter into the modern world in that sense.
Dolayısıyla onun bu yaklaşımını çok pozitif buluyorum. Kendisinin kişisel geçmişinin üniversitemizin kuruculuğunu üstlenen dini grubun gelişimiyle benzerlik taşıdığını görüyorum. Her ikisi de ülkelerinde yaşayan bir geçiş zamanında eğitimi teşvik etmiş, ülkelerinin gelişimine katkıda bulunmak istemiş ve böylelikle de modern dünyaya geçişlerini mümkün kılmak istemişler.
So I'm almost amazed and sometimes at the, the, the diversity of people that have been able to come together at various uh, Dialogue Institute um, events, uh, bringing politicians and um, people from the religious community and people from the education community and from the business community, uh, all into the same space to uh, enjoy discussions and uh, learn about uh, interfaith dialogue, learn about various religious traditions, whether it's Judaism, Christianity, Islam.
Bazen en çok hayran olduğum nokta, Diyalog Enstitüsü programlarında bir araya toplanan kişilerin çeşitliliği oluyor. Siyasetçilerden, dini liderlerden, eğitim dünyasından, iş dünyasından insanlara kadar birçok insan aynı ortamı paylaşıyor, müzakereler yapıyor, dinler arası diyalog hakkında bilgi ediniyor. Musevilik, Hristiyanlık, İslamiyet gibi farklı dini gelenekleri tanıyorlar. Bunu yapabilmek kolay bir şey değildir bazen.
Um, just so that Um, the ability to bring such a diverse group of people together um, is not the easiest thing to do sometimes.
Bu hareketin bunu başarabilmesi bende bir hayranlık hissi uyandırıyor.
So I've been very amazed uh, uh, at the movement that's been able to accomplish that.
Sayın Fethullah Gülen'in ve bu hareketin, özellikle de Austin toplumu açısından ortaya koymuş olduğu en büyük katkının, çok farklı kesimlerden gelen insanları bir araya toplayabilme başarısı olduğunu düşünüyorum.
I think some of the, the uh, most important contributions that uh, Fethullah Gülen and the movement, and particularly in the Austin community, has contributed is the ability to bring a diverse group of people together, politicians, uh, educators, people from the religious communities, um, people from the business community, uh, to bring all those people into the same room to uh, enjoy events around um, dialogue, to understand what dialogue is, to learn about uh, religious literacy, to understand, you know, know a little bit more about Islam, about Judaism, Christianity, whatever the religion is, uh, just incre- increasing that religious literacy, which is something that I think is very vital, particularly in the United States.
Siyasiler, eğitimciler, dini gruplardan temsilciler, iş adamları, bütün bu insanları bir mekanda toplayarak diyalog merkezi programlarla buluşturuyorlar. İnsanlar diyaloğun ne olduğunu anlıyor, dini bir kültür edinebiliyor. İslam, Musevilik, Hristiyanlık ve diğer dinlere dair bir şeyler daha öğrenebiliyorlar. Ki bunun özellikle Amerika gibi bir ülkede hayati önem taşıdığını düşünüyorum. Benim takdir ettiğim en temel katkılardan biri işte budur.
So uh, I think that's one of the, the primary contributions that I've really appreciated.
İçinde bulunduğum toplumda, çalıştığım üniversitede, öğrencilerimizin de aynı şekilde birlikte iş yapmayı tecrübe etmeleri için fırsatlar oluşturmaya gayret ediyoruz.
Uh, and I know in, in our community at the university I work at, just the ability to collaborate and provide opportunities for our students to also enjoy those same type of experiences.
Bir başka noktada, burada yaşayan insanlara Türkiye'ye gitme ve farklı bir kültürel atmosferi tatma imkanının sunulmasıdır.
And then I think um, providing uh, people from here a chance to uh, go to Turkey, to be in a different culture, in a different cultural setting, uh, anytime that you can immerse yourself into another uh, environment, another background, it, it breaks down stereotypes and uh, misunderstandings that you have about uh, different places, different cultures, because you, you get to meet the people.
Ne zaman ki bir insan farklı bir ortamın, farklı bir tarihin içine dalar, işte o zaman farklı yerler, farklı kültürler hakkında var olan önyargı ve yanlış anlamalar da dağılmış olur. Birebir insanlarla tanışma imkanı bulup diyalog kurulduğu zaman ne kadar çok ortak yanımız olduğunu fark ederiz.
And, and when you're in a dialogue with people, you find out that we're, we're all pretty much the same. We're mostly interested about raising our kids, making sure we have a good job, a good place, you know, place for our family to live, those the, the things of life.
Hepimizin en büyük derdi çocuklarımızı güzel yetiştirmek, iyi bir işe sahip olabilmek, ailemize güzel bir yuva sağlamak gibi hayata dair meseleler.
My knowledge of Islam through the Gulen movement has uh, greatly increased, particularly um, understanding uh, its desire for dialogue, its desire to interact with with all people, that it's, it's a very embracing, uh, very hospitable uh, religious tradition, uh, which is uh, not always what we hear in the media in the United States.
Hizmet Hareketi sayesinde İslam'ı çok daha derinden tanıdım. Özellikle de diyaloğa olan iştiyakını, insanlarla etkileşmeye olan iştiyakını gördüm. Oldukça kucaklayıcı ve açık fikirli bir gelenek olduğunu gördüm. Ki çoğu zaman Amerikan medyasında bize sunulan tablo böyle değildir. Şahsi tecrübelerim bende İslam'a karşı oldukça ılımlı bir yaklaşım ve anlayış geliştirdi.
So uh, we've, you know, uh, from my experience, it's provided a very moderate view of what Islam is about.
Bunun sebebi yalnızca öğretilenler ve yazılan şeylerden kaynaklanmıyor.
And, uh, and it's not just about the, um, the, the teachings and the writings, it's the experiences that I had with those who, uh, in a sense, follow uh, Mister Gulen.
Aynı zamanda bir manada Sayın Gülen'i takip eden insanlarla yaşadığım tecrübelerden ileri geliyor.
Uh, when you're in people's homes and you interact with them over a meal, you learn a lot about not just the person, but the things that they value, the things that have informed their values.
İnsanların evlerinde bulunup onlarla bir sofra paylaştığın zaman, kişinin kendisini tanımakla kalmayıp, değer verdikleri şeyler ve bu değerlere vesile olan olgular hakkında da çok şey öğrenebiliyorsunuz.
Um, and so it's built a lot of trust.
Büyük bir güven oluşuyor.
Uh, so I, I have found um, the, the opportunity to learn about Islam through the Gulen movement has been invaluable for me, um, and particularly in my work where I work with religious diversity within our uh, Catholic campus.
Hizmet Hareketi vesilesiyle İslam hakkında çok şey öğrenme imkanını buldum. Bu benim için paha biçilmez bir şey. Özellikle de işimin bir parçası olarak Katolik kampüsümüz içinde var olan çeşitli dinlerle birlikte iş yaptığım zamanlarda.
I think the role of whether uh, Muslims should have dialogue with uh, non-Muslims, uh, I think it's a, I think it's a very important Uh, there's a uh, one of the leading voices in the United States around interfaith dialogue is a gentleman, Eboo Patel.
Müslümanların Müslüman olmayanlarla diyalog kurup kurmaması konusunda bu işin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dinler arası diyalog alanında Amerika'nın önde gelen isimlerinden biri Eboo Patel'dir. Yakın zamanda şöyle bir sözünü duydum. Diyor ki, eğer aynı görüşte olmadığın bir kişiyle aynı odada bulunmuyorsan diyalog yapıyorum diyemezsin.
And I recently heard him quoted as saying, uh, if you're not in a room with somebody that you disagree with, you're not in dialogue.
Bizden biraz daha farklı bir şeylere inanan, bizden biraz daha farklı düşünen insanlarla konuşabilmek zorundayız.
Um, we have to talk with people who uh, believe a little bit differently than us, think a little bit differently than us.
Bu bizim de olgunlaşmamıza vesile olur.
Um,
Hem kişisel olarak hem de bir millet olarak bu diyaloglar bizim gelişimimize katkıda bulunur.
it helps us to grow. Helps us to grow individually as a, as a people, uh, and it helps uh, help those that we're in dialogue with to grow as well.
Katolik bir üniversitede çalışıyorum. Katolik birer Hristiyan olarak kendi kimliklerimizi oluşturmak bizim için çok önemli.
I, I work on a Catholic campus, and we're very much involved, very much interested in developing our own Catholic identity as, as a Catholic Christian.
Ve Musevilik, İslamiyet gibi farklı dini geleneklerden gelen insanlarla ne kadar çok muhatap olursam, kendi dinimi de o kadar çok öğrendiğimi görüyorum.
And the more I talk with people of other religious traditions, uh, Judaism, Islam, the more I learn about Christianity.
Aynı şey karşı taraf için de geçerli.
And I think that's vice versa.
Diyalog Enstitüsü ile birkaç yıl önce düzenlediğimiz bir konferans geliyor aklıma.
Um, I remember one of the events that we had with the uh, Dialogue Institute.
yüz Müslüman ve yüz Hristiyan öğrenci üzerinde bir anket düzenlemiştik.
Uh, we had a conference here several years ago, and uh, uh, we did a survey of a hundred Muslim students and a hundred Christian students.
Hristiyan bir genç, Hristiyanlığı ne kadar çok tanıyorsa, bir Müslümana karşı o kadar müsamahakar olduğunu gördük.
And uh, we found that the more that the Christian knew about Christianity, the more tolerant they were of, of a Muslim.
Tersine, Hristiyanlık hakkında ne kadar az şey biliyorsa, bir Müslümana karşı o kadar tahammülsüz oluyordu.
The less they knew about Christianity, the more intolerant they were of the Muslim.
Bir Müslüman genç de İslam'ı ne kadar çok tanıyorsa, bir Hristiyana karşı o kadar müsamahakar, İslam'ı ne kadar az biliyorsa, Hristiyanlara da o ölçüde tahammülsüz oluyordu.
For the Muslim, the more they knew about Islam, the more tolerant they were of the Christian, and the less they knew about Islam, the less tolerant they were of Christians.
Dolayısıyla bilme ve tanıma hem kendi içimizdeki hem de farklı dinlerden insanlarla ilişkilerimizdeki yanlış anlaşılmaları kırma noktasında çok önemli.
So uh, knowledge is so important to break down um, misunderstandings, both within ourselves and uh, people coming from other traditions.
Dini hoşgörünün yanında insanların birlikte yaşayıp inkişaf ettiği, birbirini yalnızca hoş görmekten ziyade birbirinin gelişimine katkıda bulunduğu bir dünyaya açılan kapının buradan geçtiğini düşünüyorum.
Uh, um, it is, I think it's one of the main doorways to uh, not just religious tolerance, but you know, a world that people live together and thrive together, not just tolerate each other, but actually help each other to grow. I think the use of education uh, within the Hizmet movement to um, uh, strengthen their communities is a very uh, important thing.
Hizmet hareketinin yaşadığı toplumu güçlendirme adına eğitimi kullanmasını çok önemli buluyorum. Öğrencilerin hem entelektüel olarak gelişebilecekleri hem de belli değerleri öğreten rehberler bulabilecekleri, belli şeylere dikte etmekten ziyade önlerinde güzel hayatlar süren ve yaşam konusunda pozitif bir etki oluşturabilecek modelleri bulabilecekleri ortamları oluşturabilmek çok önemlidir.
And, and, and I think um, the ability to uh, create environments where students can uh, advance intellectually, but also uh, have the um, mentoring of values, not necessarily teaching certain things, but just having role models of people that uh, live, you know, good lives and have a, a you know, a positive influence uh, in how people would live.
Bizde bir söz vardır. Akıl olmadan kalbi eğitemezsin.
And uh, I think that's a, an important way to educate. Um, in our tradition, we say you cannot educate the heart without the mind, that the two have to go together.
İkisi bir arada yürümelidir diye. Dolayısıyla öğrencilere bir takım becerileri öğretmek yeterli değildir.
Um, so it's, it's not enough just to teach uh, students skills, but you have to teach them, you know, how do you make good decisions about what's the best use of those skills that helps common humanity.
Sahip oldukları becerileri insanlığın ortak yararına kullanabilmek için onları en güzel nasıl kullanabileceklerine dair güzel kararlar verebilmeyi de öğretmek gerekir. Bu da güzel rol modellerle olur.
Um, so that comes with um, good role models, teachers that are able to model good living, you know, family values, you know, just uh, a way to live in the world.
Ahlaklı bir yaşam, aile değerleri, bir yaşam biçimi olarak onlara örnek olabilecek öğretmenlerle olur. Diğer türlü beceri sahibi olup bunu iyiye de kötüye de kullanabilecek insanlar yetişmiş olur.
Um, uh, otherwise, you just, you know, you've created um, people with skill sets, but uh, they may use them for good or bad.
Hizmet Hareketi, doğal afetler, yoksulluk gibi sebeplerden etkilenen insanlara yardım sağlama gayretlerinde oldukça aktif bir rol almıştır.
The Hizmet movement has been very active in providing, you know, relief efforts for people that have been impacted by natural disasters, um, poverty and such.
Dindar insanlar için bu bizim karakterimizin merkezi bir vasfıdır diyebiliriz.
Um, I think for any uh, people coming from any religious community, that's, that's central to who we are.
Hristiyanlık inancında da yapılan işlerin temelinde bu yatar.
Within Christianity, that, that is central to our work.
Yoksullara öncelik tanıma gibi bir anlayış vardır.
We, we say a preferential option for the poor.
Yoksul ve muhtaçlara yardım etmenin İslam'ın da şartlarından biri olduğunu biliyorum.
Um, I know in, in Islam it's one of the pillars to, you know, to provide for the poor and the needy.
Hepimiz bir bütünün parçalarıyız.
It's, it's, uh, 'cause we are all interrelated. Um, uh, one of the um, uh, members of the local community here, uh, I remember him once saying that um, for the Muslim, your neighbor is not the house next door, it's the next one hundred houses.
Buradaki gönüllülerden biri bir keresinde demişti ki, bir Müslüman için komşusu yalnızca yanı başındaki ev değil, sıradaki yüz evdir. Yani komşulukta sınır yok demek istemişti. Bunun komşularımıza hizmet etmemiz gerektiği ve bunun bir sınırı olmadığı konusunda hayatımızı şekillendirecek bir düşünüş biçimi olduğunu düşünüyorum.
Meaning there's, there's no end to who your neighbor is. And I, I think that's um, uh, just a, a way to think, a, a way to orient our lives to uh, always be serving those that are our neighbors, and that there's no end to that.
İhtiyaç sahibi olanlara yardım etmek zorundayız. Bize verilenden biz de onlara vermiş oluyoruz.
Uh, we have to, you know, we have to help those that are in need.
Allah bize çok şeyler veriyor ve bizim kadar çok nimet verilmeyenlere de bizim yardım etmemiz gerekiyor.
We give from what we've been given. God has given us things. We need to help those that have not been given, you know, given as much.
Bu aynı zamanda dünyamızı barış dolu kılmanın da bir yoludur.
It's just, um, it's the way to make the world a more peaceful place.
Şiddet, insanların çaresizliği, manipüle edilmesi gibi şeylerden ileri geliyor.
Uh, most people, uh, violence comes out of people's desperations and, and, um, and manipulation and such.
Bu tarz şeyler ancak insanlar müthiş bir ihtiyaç içinde olduğu zaman beslenme imkanı bulabilir.
You know, those things can only breed when there's people that are in dire need.
Dolayısıyla ihtiyaçları noktasında insanların elinden tutabilirsek çok daha barış dolu bir dünyaya kavuşabiliriz.
So if we can help people in their need, we'll have a
Hizmetin dünyanın her yerine giderek, eğitim standartlarının çok da yüksek olmadığı yerlere eğitim sağlama gayreti beni çok etkiliyor.
To try and uh, provide education where education standards are not very high. And that
Hizmetin dünya üzerindeki insanların İslam'a dair yanlış algılarını, İslam'ın Musevilerden nefret ettiği, Hristiyanları sevmediği, gayrimüslimleri sevmediği gibi anlayışları değiştirdiğini görmek isteriz.